Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. otuz beş kullanan Koreli pilotlardan çarpıcı iddia, ulusal savunmamız A B D'nin eline geçti. otuz beş savaş uçakları ile ilgili konuşan Güney Koreli pilotlar, her gün şifre beklediklerini ve A B D'den izinsiz kullanamadıklarını iddia etti. A B D Lockheed Martin tarafından üretilen F otuz beş savaş uçağı, tartışma konusu olmaya devam ediyor. Çin merkezli I N F News isimli internet sitesinde F otuz beş savaş uçakları için dikkat çeken bir haber yayınlandı. Çinli haber sitesine göre, Güney Kore hükümeti tarafından alınan ve sayısı otuz ikiye ulaşan F otuz beş A savaş uçakları ile ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Güney Koreli askerlerden çarpıcı yorum. Güney Koreli askeri bir blog yazarı, Güney Kore Hava Kuvvetleri'ni ziyaret ettiğini ve F otuz beş deneyimi yaşayan pilotlar ve askerlerle görüştü. F otuz beşler A B D'nin sıkı kontrolü altında. Blog yazarıyla çarpıcı bilgiler paylaşan pilotlar, bağımsızlığı sorgulanan F otuz beş savaş uçaklarının A B D'nin sıkı kontrolünde olduğunu söyledi. Her gün şifre göndermelerini beklemek zorundayız. A B D'den gelen şifre ile savaş uçaklarını kullanabildiklerini belirten Güney Koreli F otuz beş pilotları, her gün şifrelerin gönderilmesini beklemek zorunda olduklarını öne sürdü. Şifresiz ön yükleme bile yapamıyoruz. Güney Koreli askerler, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin on altı veri bağlantısı şifresini göndermediği takdirde, Güney Kore ordusu savaş koşullarında olsa bile ön yükleme yapamadıklarını ileri sürdü. Ulusal savunmamız A B D'nin elinde. otuz beşlerin A B D'nin elinde olduğunu iddia eden Güney Koreli askerler, Güney Kore'nin ulusal savunması, Amerika Birleşik Devletleri'nin yüksek komutası nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri ordusunun elinde. Amerika Birleşik Devletleri, bu önemli müttefikine insan gibi davranmıyor gibi görünüyor şeklinde konuştu.